Galatasaray transferde bombayı patlattı. yirmi altı yaşındaki kanat formayı giyecek. Ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray, Napoli forması giyen Hollandalı kanat oyuncusu Noa Lang'ın temsilcisiyle resmi görüşmelere başladı. yirmi altı yaşındaki futbolcunun transfer süreci, Napoli'nin tutumu ve oyuncunun kararı doğrultusunda belirlenecek. Bu sezon Napoli formasıyla yirmi bir resmi maça çıkan Lang, bir gol kaydetti. Galatasaray cephesinde görüşmelerin seyrine göre sürecin kısa süre içinde netlik kazanması bekleniyor. Galatasaray, Napoli'nin kanat oyuncusu Noa Lang'ın temsilcisiyle resmi görüşmelere başladı. Noa Lang, bu sezon Napoli formasıyla yirmi bir resmi maça çıktı ve bir gol kaydetti. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da gündeme Napoli'nin kanat oyuncusu Noa Lang geldi. Yağız Sabuncuoğlu'nun aktardığı bilgiye göre Sarı Kırmızılı Kulüp, Noa Lang'ın temsilcisiyle resmi görüşmelere başladı. Transfer listesinin üst sıralarında. Galatasaray yönetiminin, hücum hattını güçlendirmek adına Hollandalı futbolcuyu transfer listesinin üst sıralarına aldığı öğrenildi. Kanat rotasyonunu genişletmek isteyen Sarı Kırmızılıların, bu transfer için süreci hızlandırmayı hedeflediği kaydedildi. Hücum hattına güç katması bekleniyor. yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusunun, hızı ve birebirdeki etkinliğiyle Galatasaray'ın hücum planında önemli bir rol üstlenebileceği değerlendirilirken, görüşmelerin seyrine göre transferde kısa süre içinde yeni gelişmelerin yaşanabileceği ifade edildi. Noa Lang, bu sezon Napoli formasıyla yirmi bir resmi maça çıktı ve bir gol kaydetti.